Şimdi burada şunu görmemiz lazım. Ak Parti iktidar, Kemalizm muktedir. Ak Parti iktidarda olabilir ama bu ülkede Kemalizm muktedir. İktidarda hala maalesef C H P'nin gölgesi var. Kemalizm var. Yoksa üç hafta içinde, iki üç hafta içinde Filistin, Hicaz, Halep'i İngilizlere bırakan, buraya gelip on dört Kasım'da İngiliz gazeteciye beni generalinize görüştürün, valiniz olmak istiyorum diyen Mustafa Kemal'e niye Ulu Önder dedirtiyorsunuz ki bizim çocuklarımıza? Ben benim çocuklarımı yalanlarla, yani benim çocuğum ben yalanlardan korumadıktan sonra benim anne babalığımın ne hürmeti kaldı, ne ağırlığı kaldı? Bu çocuk büyüyünce demeyecek mi? Atıyorum işte şimdi şu anda oluyor bu. Bizim videolarımızı izleyen Fatih Tezcan Analiz Merkezi'ni takip edenler senelerden beri şu anda anne babalarına diyorlar ki, ailelerine diyorlar ki, öğretmenlerine diyorlar ki siz bize yalan anlatmışsınız. Fatih Tezcan Uğur Mumcu'dan anlatıyor, Ward Pride'den anlatıyor, John Godolphin Bennett'ten anlatıyor, Kazım Karabekir'den anlatıyor, Rauf Orbay'dan anlatıyor, kaynaklarıyla veriyor, sayfalarıyla veriyor. Kadir Mısıroğlu rahmetli anlattı, Mustafa Armağan anlatıyor, o anlatıyor, bu anlatıyor. Yalansınız siz. Mustafa Kemal Ulu Önder falan değilmiş. Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz beşlerden sonra Atatürk olmuş. İyi de zaten Şema İsrail, Şema Ben Adonai Ben Ayet diye Yahudi duasını okuyan da meğer Mustafa Kemal'miş. Siz neden bir Yahudi'ye ata dediniz anne, baba diyorlar zaten. Onlar da diyorlar ki onu diyen Atatürk düşmanıdır. Hayır. Fatih Tezcan Atatürk düşmanı olmaz. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Cehil düşmanı değildi. Musa Firavun düşmanı değildi. Bizde bir insanın düşmanı olma diye bir durum yoktur. Bizim düşmanlarımız Aduvullah'tır. Onlar Allah düşmanıdır ve biz de Allahsızlığın düşmanı oluruz. Bizde bir kişiye düşmanlık yoktur. O ne? Kur'an'da bir tane kafirin ismi geçmez. Tebbet yeda ebi leheb der. Yanlış yorumlanır. İsmi geçti diye. İyi de orada ismi geçen tamam Ebu Leheb geçer de yeda der. Yeda şu tefsir bilmek lazım. Mealden Kur'an anlaşılmaz. Eli der. Onu mealde eli diye okursun geçersin. Ebu Leheb'in eli kurusun. Hayır. Tebbet yeda ebi ilahir devam eder. Ne o? Yeda. Yed Arapça yönetim sistemi demektir. Biz onları perçemlerinden tutup cehenneme sokacağız der Allahu Teala Kur'an'da. Ne demek? Perçem saç. Öyle mi? Saçından mı tutup atacak? Hayır. İki şey delalet eder perçem, şu saç. Bir, alında olması itibariyle alın utançtır. Utançsızlığa delalet eder cehenneme atacağından dolayı. Arsızlığa affedersiniz delalet eder. İki, alın aynı zamanda alın yönetim bölgesidir. Utançla beraber. Arsızca yönetmiştir o kişi. Nefsini, hayatını, yanındakileri, ülkesini. Arsızdır o. Allahsızdır o. Allah da der ki onu perçeminden tutarak sürükleyeceğiz, götüreceğiz. Baş aşağı cehenneme der. Zannediyor musunuz ki ayaklarını ters çevirip kafası yere bakarken götürecek cehenneme? Hayır. O mecazda bir atıf vardır. O şudur. O dünyadayken Allah'ın emirlerini başta tutup insanların uydurduklarını alaşağı etmedi.
İşi ters yüz etti. O dedi ki gökten indiğine inanılan dogmalarla mı yöneteceğiz dedi. Ne yaptı? Zulmetti. Zeleme. Bir şeyin yerini zorla değiştirme. Atıf onadır işte. Biz onu baş aşağı edip cehenneme atacağız. Arap, Kur'an inerken bunun manasını biliyordu. Bu ne anlama geldiğini anlıyordu Arap. Hemen anlıyordu Araplar. Şimdi biz Türklerin tefsirlerden veya işte böyle okuyarak bunu anlamamız lazım. Şimdi soru şu. Gökten indiğine inanılan dogmalar diyerek Kur'an-ı Kerim'e hakaret eden bir ismi yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört akşamı ilmi heyet onuruna verilen yemekte Ankara'da Kazım Karabekir Paşa'ya hitaben Arap'ın uydurduğu yaveleri Türk oğullarına tercüme ettirip öğreteceğim ki diyerek benim peygamberime aleyhissalatü vesselam Hazreti Muhammed Mustafa'ya Arap deyip geçen, ahlaksız bir Arap diyen, Kur'an için Muhammed'in uydurması diyen, daha bugün bir tane Kemalist okudum, Maho diye konuşuyor peygamberim için benim Twitter'da. Böyle bir neslin kurulmasından sorumlu şahsa, benim oğlumun ismi Muhammed, Furkan, Mücahit, Ahmet, Nur, Filistin, ben Müslümanım. Hira, Sevra, Hanif, Duru, biz arı duru bir neslin sahibiyiz Müslümanlar olarak. Ne için benim peygamberime ahlaksız diyen, Kur'an'ı uydurdu diyen bir adamın dersini zorla okutturacaksınız bizim çocuklarımıza? Ne güçle, ne yüzle? Siz devletsiniz, verginizi biz veriyoruz. Sizi biz seçiyoruz. Ve biz Mustafa Kemal'in okutulmasını istemiyoruz. İstiyoruz. Gerçeklerin okutulmasını istiyoruz. Tabii. on beş yaşında Zaza Gabor'un bekaretini kim aldı? Okut. Evli hem de. Evli bekareti nasıl yok diyecek ergenler için gece açıklama yapmayın. Kaynaklara bakın. Google'a bakın anlarsınız. Adam evlenmiş de birlikte olmamış. Anlat. dört yaşında Ülkü Adatepe'nin videosu var. Tıklayın Ülkü Adatepe, Atatürk bira diye tıklayın, Google'da çıkar. Analiz merkezinde de var. dört yaşında kızına bira içiren Mustafa Kemal'i ne için bizim çocuklarımıza anlatıyorsunuz? Mine Urgan'ın hatıralarını açın. on bir yaşındaydım, bana şarap içirdi. Elini öpmek istedim. Benim elimi öpme dedi. Benle bir genç çocuğu dans ettirdi. Çocuk benimle dans edemeyince o benimle dans etti. İstediği zaman Çankaya'ya gel, bekliyorum seni dedi. Rıza Nur'a girmiyorum daha. Rıza Nur'a girersem Belçika'da homoseksüeller listesinde kimlerin isminin geçtiğine falan girmem gerekir. Gece gece mideniz bulanır. Ne için zorla Atatürkçülük dersi okutuyorsunuz? Masum çocuklarımıza yalanlar söylüyorsunuz. Kızım ilkokul biri bir özel okula verebildim. Burslu olarak okudu. Okulda Kur'an-ı Kerim dersi vardı. Değerler sistemi içinde. Bu hikayeyi anlatıp programa son vereceğim. Kızım gitti, Kur'an-ı Kerim'e geçti. Hatta Instagram'da bir fotoğraf yayınladım ellerini öperken onun. Sonra Çengelköy'e taşınacak olduk biz. Ama taşınamadım. Ankara'da projelerin durumu değişti. Ve benim o kızım birinci sınıfta Kur'an öğrenen kızımı ikinci sınıfta devletin okuluna, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi devlet okuluna göndermek zorunda kaldım. Gitti, Kur'an dersi ne zaman diye sordu öğretmene. Kur'an dersi yok dedi. Bir ağladı kızım benim. Neden Kur'an dersi yok? Neden Kur'an dersi yok bu ülkede?
Bu ülke Allahsız, kitapsız bir adam tarafından mı kuruldu? Bu ülke hala Allahsız, kitapsız bir diktatörlük tarafından mı yönetiliyor ki Müslümanların anne baba çalışıyor? E tamam, biz vergi veriyoruz zaten. Ya devlete vergi vermek için işe gidiyor adam. Onun oğlunu sırt, adamı devlet şu anda vatandaşını sırtından mı vuruyor yani? Adam vergi vermek için çalışıyor. Adamın oğlunu alıp Allahsızlık okutturuluyor. Adam diyor ki benim çocuğuma Kur'an okutturun. Namusuyla, edebiyle dinini biz. Yok. Atatürkçülük mecburi. Din dersi artık mecburi mi diye onu da bilmiyorum. Din dersinde fasafiso şeyler anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim yok. Edep yok. Sünnet anlatılmıyor. Hadis anlatılmıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam anlatılmıyor. Kızım diyor ki Atatürk resmi yoktu diyor. Herhalde işte ilk sınıfta yine başını belaya sokmamak için okulunda öyle anlatalım. Bir ara Atatürk resmini indirmişler herhalde. Mustafa Kemal resmini indirmişler. Hala bizim de ağzımızda Atatürk. Adam ben Türk değilim diyor. Biz de hala ağzımızda Atatürk, millete diyoruz ki niye Atatürk diyorsunuz? Neyse. Kemal de yanlış. Mustafa Kemal dememiz de yanlış. Öyle bir ismi diyor. Ölürken Kamal de ismi. Kemal Atatürk diye yazın Google'da o da var. Bilmeyenler için bu. Kaynak diye soruyorlar. Ben ne kaynak vereceğim? Allah aşkına nüfus kağıdı duruyor. Ya sen Ulu Önder dediğin adamın nüfus kağıdına bakmamışsın da ben sana ne kaynak vereceğim? Dangalaklı lüzum var mı ya? Neyse. Kızımız en sonunda çözdü işi. Anne ben artık anladım. Atatürk'ün resminin olduğu yerde Kur'an-ı Kerim olmuyor anne. Çözümlemeye bakar mısınız? Yüreğiniz titremiyor mu ya? Allah'a nasıl hesap vereceksiniz ya? Nasıl vereceğiz? Gittim burada bir tane özel okul buldum Çengelköy'de. Dedim Kur'an-ı Kerim var mı? Var. on sekiz bin lira senelik. Üç çocuğum var benim dedim. elli dörtten elliye ineriz dediler. Senelik elli bin lira vereceğim. Üç tane yavrum kendi dinlerinin, babasının, kendi dininin kitabını okusun diye. Devlet vermiyor bunu. Veremiyor devlet. Titriyor devlet. Kur'an-ı Kerim dersi koyarsak acaba bizi döverler mi? Darbe olduğunda FETÖ'yle beraber saldırırlar mı? Saldırmayan şerefsiz namussuzdur. Anasında, karısında, bacısında namus yoktur. FETÖ'yle beraber saldırmayan Kemalist'in anasında, karısında, bacısında namus yoktur ya. Daha mı ağır konuşayım? Bu korku nereye kadar ya? Ya öleceksek bir kere öleceğiz. Ta o zaman ne için el alemin uydurduğu masalları öğretiyor çocuklarımıza? Bir hayırdır. Amerika'nın Anadolu işgal planı. Bakın arkadaşlar, Musa Mısır'dan çıkarken vatan derdine düşmedi. Allah derdine düştü. Tamam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye giderken vatan derdine düşmedi. Allah derdine düştü. Bir devlet yöneticisinin derdi vatansa bazen onu Allah, Allahsız bir vatanda bırakır. Bir milletin derdi sadece vatansa Allah orayı dinsiz imansız bir vatan yapar. Yok tecavüz niye öyle oldu, niye bu böyle oldu, niye şöyle oldu, bak böyle anlatır dururuz. Ama derdiniz Allah olursa ben evsiz barksız kalsam da olur. Ben cansız mansız kansız kalsam da şehit olsam da olur derseniz eğer Allah iman dolu bir vatan nasip eder. Bize ezberletilen şeyleri tekrar gözden geçirin. İsa'nın derdi vatan mıydı? Bir bakın. Usvetun hasenetun fi İbrahim vellezine ma. İbrahim'de ve yanındakilerde sizin için çok güzel örneklik vardır der Kur'an.
Bir daha düşünün. İbrahim'in derdi vatan mıydı? Hak, hukuk, adalet, Allah, İslam mıydı? Bir daha düşünün. Ve bu çocuğu anasından yaptın ama niye bunu kafirliğin, münafıklığın, müşrikliğin koynuna bıraktın diye sorguya çekileceğimiz günden Allah'a sığınalım. O günün dehşeti eğer yüreklerimizi kaplamıyorsa bugün ona oy verdin, yarın öbürsüne oy verdin, bunlar bitmez. Geçmez. Allah bizim ayaklarımızı sabit kılsın. Allah bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Rabbim milletçe aklımızı başımıza getirsin. Destekçilerimize teşekkür etmek zorundayım. Program sponsorlarımız ve destekçilerimiz sayesinde yapılmaktadır. Analiz Merkezi destekçilerine buradan özel bir selam daha gönderiyorum. Lütfen sponsorumuz olun, destekçimiz olun ve bu yayınların devam etmesi için bize yardımcı olun. Sürekli destek olabilirsiniz. Çok fazla gelen sorular var. Onları hemen hızlıca cevaplamak zorundayım. Evet, her ay miktarı size bağlı olmak üzere sürekli destekçimiz olabilirsiniz. Bunun karşılığında benim kitaplarım çıktıkça ücretsiz olarak tabii ki adresinize imzalı olarak gönderilecektir. Bunun dışında Avrupa'dan destek olabilir miyiz diye var. WhatsApp numarasını paylaşayım, oradan sorun. Yardımcı olsun arkadaşlar. sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuz. Kafirler ve vatan hainleri asla güçlü olmamızı istemezler. Ben biraz geç e, girdim bu işe. Yani iki bin on dokuzun Ocak ayının yirmi üçünden beri bu şekilde bir destek sistemiyle, yani Batı'da çoktandır uygulanan, benim de senelerden beri cesaret edip giremediğim bir ama bildiğim crowdfunding, crowdsourcing, kitle kaynak, kitle fonlama tekniğiyle çalışmaya başladık ve e, küçük de olsa iyi bir stüdyomuz oluşmaya başladı. Neyle bantladın? Neyse, bantlanacak yerler hala var. Olacak inşallah. Yapacağız inşallah. yirmi üç Haziran'ı bekliyorum. Sonrasında bayağı bir gözden kaybolacağım kitaplar için. Çünkü yüzüp yüzüp suyu kuyruğuna getirdiğim şey benim. Kitapla ilgili bir izah yapmam lazım benim. Çok fazla soru geliyormuş. Evet, şimdi hatırladım. Neden kitap çıkmıyor? Arkadaşlar ben şöyle birisi değilim. Yani Tayyip Erdoğan İstanbul'da otuz dokuz tane miting yapacak. Karargah kurdu burada. Onun öncesinde yirmi üç Haziran öncesinde, onun öncesinde otuz bir Mart öncesinde koştururken özür dilerim. Hepinizden özür diliyorum ben. Ben Cumhurbaşkanı'nın yanındayım ve o yaşta adam, bunu ondan yaşça genç birisi olarak söylüyorum. O yaşta adam bir buçuk iki ayda yüz küsür tane miting yaparken ben oturup kitap yazma gibi bir duruma giremem. O yüzden on tane seçimde arka arkaya olsun, benim kitabım on seçim daha çıkmaz. Öyle söyleyeyim ben size. Hiç çıkmasın, hiç çıkmaz. Ben şurada karar kıldım ve fikri sabit birisiyim ben. Mayıs'ın son günleriydi. iki bin on üçtü. Ben İstanbul'a aşığım ve benim biliyorsunuz hani on beş senem Ortaköy'de geçti. Taksim'de bir ayaklanma başlatıldı ve ben o günden beri Tayyip Erdoğan'ın yanındayım. Onun yüzüne söylediğimi size söyleyeyim de kapatalım. Benim hayatım ve hürriyetim Tayyip Erdoğan'ın yürüdüğü yola feda olsun. Çünkü o yol devrim yoldur. İnkılap ayetini okumam lazım. Şuara suresi iki yüz yirmi yedinci ayet. وَالَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مُنْقَلِبُونَ يَنْقَلِبُونَ.
O zalimler yakında nasıl bir devrimle devrileceklerini görecekler. Bunun sohbetini yapmıştık Tayyip Bey'le. Belki bir gün yazarım uzun. İşte o yol devrim yoludur. O yol inkılap yoludur. O yol Mekke Medine yoludur. O yol Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Ve ben bu yolda üzgünüm. Yani bu kadar anlattığım şey yaşanırken, bu kadar ikircilik, bu kadar proje, bu kadar sinsilik yaşanırken oturup kitap çıkaramam. Siz de hakkınızı helal edin. Bize destek olmaya devam edin. Her zamanki gibi Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa ahlaksız bir Arap değil, alemlere fahri kainat dediğimiz, alem, alemlere onur olarak Mustafa Kemal'i de yaratan Allah tarafından gönderilmiş olan Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözüyle yine vedalaşalım. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Rabbim size ve bize yardımcı olsun. Yar ve yardımcımız olsun. Allah ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Başka analizler de vardı. Bugün iki çeyrek kala bitiriyoruz. iki on kala bitiriyoruz. Bir saat. Maalesef buradaki teknik bir kablo sıkıntısından dolayı geç başladığımız için Amerika'nın İran'ın tehditleri, Rusya S dört yüz meselesi, bunların bayağı bir konu var. Bunları da inşallah bir dahaki program diyelim. Ve sizi Rabbime emanet ediyorum. Allah ümmeti Muhammed'e muhafaza buyursun. Sizi de muhafaza buyursun. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı sahurlar. Allah ibadetlerimizi kabul buyursun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.